Sevgili dostlar merhabalar. Bugün bence önemli, <laughs> hem Türkiye için hem de dünya için önemli bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Ki biz bu kavramın gölgelerinin içinde dolaşıyoruz. Yani sürekli bu kavramla muhatabız. İsmi düşünce fakirliği. Düşünce fakirliği sevgili dostlar önemli bir olgu ve gündelik hayatımızda sürekli karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü <laughs> gündelik hayatımızda düşünce fakirleriyle karşılaşıyoruz. Bu insanları nasıl tanımlayabiliriz? Bu kişiler belli bir maddiyatı olabilir, bilgi ulaşma imkanları da vardır ama bunu bir türlü düşünceye çeviremezler. Mesela bir düşünce fakiriyle sohbet etmeniz, derinlikli sohbet etmeniz biraz zor olabilir. Sizi tam olarak dinlediğini hissedemezsiniz. Ya da sizi tam olarak anlamaya çalıştığını da bazen hissedemezsiniz. Sevgili dostlarım, bu kişilerde aslında bu bir tür zeka eksikliği değildir. Hatta tam aksine kimisi çok daha zeki de olabilir. Fakat buradaki eksiklik olan şey cesarettir. Çünkü düşünce, düşünmek bir bedel gerektirir. Nedir bu bedel? Kimi zaman yalnızlık, kimi zaman soyutlanmışlık, sorgulama, soru işaretleri. Şimdi böyle bir bedeli bir düşünce fakiri ödemek istemez. Mış gibi görünme konusunda bir tür üstattırlar. Mesela mutluymuş gibi görünebilir. Bilgiliymiş gibi görünebilir. Felsefe, edebiyat, tiyatro, güzel sanatlar buralarla çok ilgiliymiş gibi görünebilir. Yani sanki çağdaş sanat akımlarını çok iyi takip ediyor. Sergilerde en ön sırada o. Bunu ortaya koymak, yani bilmekten ziyade biliyormuş gibi görünme çok daha önemlidir bir düşünce fakiri için ve bunu yapabilecek zekası, teknik donatıları da vardır. <laughs> Bununla beraber sevgili dostlarım, bir düşünce fakirini şöyle anlarsınız. Bu insanlar sorgulama değil, yani soru işaretleriyle hareket etmezler. Daha sorgulayıp derinlere yönelme değil de sürekli bir görüş bildirme söz konusudur bir düşünce fakirinde. Mesela Twitter'da sürekli görüş bildirir, Instagram'da sürekli görüş bildirir. Fakat o konuyla ilgili, gerçekten görüş bildirdiği konuyla ilgili öncesi sonrası o konunun daha derinlemesini, incelemesini yapmaz. Böyle bir zaman ayırmaz. Çünkü onun için bilmek değil, biliyormuş gibi görünmek çok daha önemlidir. Sevgili dostlarım, bir düşünce fakirini bir diğer nasıl anlayabilirsiniz? Şöyle anlayabilirsiniz. Bu kişiler ben kimim değil de başkaları beni nasıl algılar diye düşünürler. Yani önemli olan kişinin olduğu haliyle kendini kabul etmişliği değil, başkaları ona baktığında Ne görülmesini istiyor? Böylelikle bir düşünce fakiri muazzam güçlü personalar, yani maskeler yaratabilir. Sevgili dostlarım, bu konuyu yani şöyle de açıklayabiliriz. Sevgili Engin Gençtan'ın çok güzel bir sözü vardır. O da şu: bazı insanlarda var olamamanın pırıltısı vardır. Bir düşünce fakiri dışarıdan pırıldayabilir. Güzel bir hayat yaşadığını sunabilir. Fakat bu var olamamanın bir pırıltısıdır. Yani arka taraf boştur. Kişinin düşünce fakiri olup olmadığını nereden anlarsınız? Tecrübe hayatta ikiye ayrılır. Bir tanesi sözde tecrübedir. Yani ben buradan uzaya kadar kelimeleri dizebilirim, konuşabilirim. İkincisi ise özde tecrübedir. Sözde tecrübe mi var? Yani sözleriyle mi büyülüyor? Yoksa özde tecrübelerim var. Yani hayatta gerçekten inşa ettiği ne var? Neyi ortaya çıkartmış? Somut olarak tutulacak ne var konusu. Sevgili dostlarım, bir kişi eğer ki kendisinde düşünce fakirliğine yönelik bir takım emareler varsa, bu kişinin ilacı ise ve bunu değiştirmek istiyorsa, gerçekten değiştirmek istiyorsa, bununla ilgili yapması gereken en önemli mesele görünür olma beklentisinden öncelikle uzaklaşmaktır. Ve bir tohum olabilmektir. Tohum metaforu bence önemli. Çünkü bir çiçek, çiçek açmadan önce ne durumdadır? Tohumdur, değil mi? Peki hangi pozisyondadır? Toprağın altındadır. Yani görünmez bile. Toprağın altında filizlenir, orayı çerçeveler, orada bir varoluş yaratır. Bir süre sonra köklendikten sonra da toprağın üstüne çıkar ve filizlenir ve çiçek açar. Eğer ki insanlar hayatta özde değil de, özür dilerim, insanlar hayatta sözde değil de özde tecrübelere yönelmek istiyorsa hayatının bir bölümünde tohum olabilmeyi de, yani sessizliğin içerisinde, soyutlanmışlığın içerisinde, görünür olmayacak şekilde bazen böyle bir dönemin olması gerektiğine de inanmalı ve ancak kayda değer üretimleri de böylesine odaklandığı süreçlerden sonra yapabileceğini düşünebilmeli. Bu nedenle düşünce fakirlerinin bu konudan uzaklaşabilmeleri için en büyük reçete onlara tohum olabilmektir sevgili dostlarım. Teşekkürler, sevgiler. Bir sonraki içerikte buluşmak üzere. Hoşça kalın.